Arkadaşlar merhaba. Mehmet İkbal Şahin Video Günlüğü YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün tarihlerden 9 Ekim 2023. Fib Haber isimli Nevşehir'in yerel sitesi, yerel gazetesi, yerel medyasına dair burada paylaşılan bir haber var. Bunu yorumlayacağız demeyelim. Bunu paylaşacağız diyelim. Bunu size okuyacağım. Belki yorumlamak videonun akabinde, videonun devamına göre belki olabilir. Mevzuyu uzatmayalım, geçelim. Kapadokya'daki çılgın partiye tepkiler sürüyor. Öncelikle haberi yorumsuz şekilde paylaşmak istiyorum. Daha sonrasında Facebook'ta Fib Haber'in resmi sayfasında yapılan yorumları paylaşmak istiyorum. Daha sonrasında videonun gidişatına göre, keyfimin gidişatına göre belki yorumlu, belki yorumsuz mevzuyu anlatabilirim. Evet, Fib Haber. Bu da Banu Avar isimli bir kadın var. Kendine gazeteci falan filan diyor. Ona atfetmiş, ondan alıntılanmış haberi. Bakalım bunu biz de gündemimize alalım. 9 Ekim 2023 saat 11.23'te yayınlanmış haber. 8600 kişi görüntülemiş. Kapadokya'daki çılgın partiye tepkiler sürüyor. Kapadokya 26-31 Temmuz tarihleri arasında 5 gün süren Echoes from Agartha Festivali'ne ev sahipliği yaptı. Nevşehir'in Ürgüp ilçesine bağlı Mustafa Paşa Köyü demiş, yanlış. Bu sene Mustafa Paşa Köyü'nde değil, Ulaşlı Köyü'nde oldu. Mustafa Paşa Köyü 26-31 Temmuz tarihleri arasında 5 gün süren Echoes from Agartha Festivali'ne ev sahipliği yaptı. Kapadokya'da düzenlenen Agartha Festival görüntülerinin sosyal medyaya düşmesiyle birlikte etkinlikten rahatsız olan Nevşehirli vatandaşlar bu görüntülerin ilimize ve ülkemize yakışmadığına dikkat çekti. Birçok sosyal medya kullanıcılarının paylaştığı görüntüler gerek Nevşehir gerekse ülkemiz genelinde gündem oldu. Kapadokya'da düzenlenen sözde festivalin videosunu izleyenler gördüklerine inanamadı. Şu ana kadar sosyal medya ve ulusal birçok mecrada konuşulan bu etkinlik hakkında merak edilen sorular ise henüz cevap bulmuş değil. Bu organizasyonu kim düzenledi? Kapadokya'nın tarihi yapıları üzerinde böyle bir organizasyona kim izin verdi? Burada yapılan etkinlikte neler yaşandı? Kimler katıldı? Amacı neydi? Sadece bir eğlence mi? Yoksa iddia edildiği gibi nokta nokta nokta. Gazeteci Banu Avar, burada ne diyeceğim? Bu gündem olmadı arkadaşlar. Bu haber tabii manşeti böyle atmışlar ilgi çeksin diye ama Türkiye'de gündem olmadı. Paylaşan bir tane ya da iki tane site var. Zamanında ben bunu takip ettim bu mevzunun. Özel ilgi alanıma giriyor bu. Hakkında jandarmaya şikayette bulundum. 112 üzerinden, CİMER üzerinden başka yazılar falan yazdım bir iki tane. Ulusal medyada tepki bulmadı. Bir iki tane Sitenin adını şu an ezberimden gitti. Ivır zıvır, yani böyle ulusal medya dediğimiz değil, ulusal kanallarda değil, ıvır zıvır birkaç tane kıyıda köşede kalmış Fib Haber gibi kıyıda köşede kalmış yerlerden manşet edildi. O manşette tabii cılız cılız manşetler olmuş oluyor. Devamı gelmemiş oldu. Yani tepki yok. Bireysel olarak kişiler bireysel bazda tepkiler verdiler ama işte kendi aramızda konuştuğumuz mahalle dedikodusu olarak kaldı. Böyle ulusal bir tepki olmadı. Ulusal tepki olmalık bir mevzu ama gündem olmadı. Geçiyorum, devam ediyorum. Yorum yapmayacağım dedim ama yorum yapmadan devam etmek istiyorum. Gazeteci Banu Avar Kapadokya'daki çılgın partiyi gündeme taşıdı demiş. Ne zaman? Temmuz'un sonunda oldu. Ağustos, Eylül, 2,5 ay sonra. 2,5 ay sonra gündeme taşıdı. Gazeteci, yazar, belgesel yapımcısı Banu Avar sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda şu görüşlere yer verdi. Neden adı Agarta? Nazi Almanya'sında Hitler, Agarta üstün ırklar ülkesinde yaşayanların kendi Ari ırkının ataları olduğunu ilan etmişti. Sahillerde içki yasakları konuşulurken neden Anadolu'nun göbeğindeki bu acayip toplantılarda her türlü uyuşturucu elden ele geziyor? Agarta Müzik Festivali tanıtımında bu sadece bir müzik festivali değil, Anadolu ve Mezopotamya'nın göbeğinde bir toplum hareketidir deniyor. Bu gibi faaliyetleri arka planını kimlerin öncülüğünde hazırlandığını, çıplaklık, seks ve tüm bu Freudian pazarlamanın sebeplerini hiç düşündünüz mü? Önde gel gel yapan tezgahtarlar, kiralık elemanlar, giriş ücretinin devasa olması ülkedeki zengin ve iyi eğitimli gençlerin hedeflendiğini gösteriyor. Tüm bunları düşünmediyseniz düşünün canım kardeşlerim. Yoksa birileri sizin için düşünüyor, önünüze senaryolar koyuyor ve sizleri figüran yapıyor diyerekten burada bir de video paylaşılmış, girmeyelim. Banu Avar'ın paylaşımı da aynı, zaten aynı içeriğe sahip. Agarta Echoes from Agartha'nın işte paylaşımı. Bu 2022 yalnız. Yani geçen senenin video şeyi, linki. Geçen sene Mustafa Paşa'da oldu. Kapadokya'nın farklı farklı yerlerinde oluyor her sene. İçeriğine çok girmeyeceğim ama dedikleri gibi pislik, fuhşiyat vesaire vesaire. Banu Avar'ın paylaşımı aynı şekilde buradan yeni bir şey söylememiş. Burada Banu Avar ne zaman paylaşmış bunu? Çıplaklığı göstermeyelim dedik ama görüntü. 2.2 milyon görüntüleme almış. 5 Ekim tarihinde bunu gündemine almış Banu Avar. Banu Avar'ı sevmem, bu ayrı kenarda kalsın. Ama bu dediği cümleyi ve ön plana çıkarması işte şunu söylemiş ama bunun haricinde uyuşturucunun gırla gittiği bir parti idi. Onun haricinde yorum yapmak istemiyorum. Fib Haber yerel sitesinde, Facebook sayfasında bu mevzuya 55 tane yorum yapılmış sabahtan beri. Onları okuyalım. Ben yorum yapmak istemiyorum. Dedikçe yorum yapıyorum. Tüm yorumlar, evet.
Bana daha çok Koka Partisi gibi geldi. Kokain Partisi gibi geldi. Çünkü şişecikleri görenler var. Onların yalancısıyım. Bu haberler neden birdenbire ortaya atıldı? Üstelik turizmde iyi bir sene geçirirken şimdi ben bir otel kapatsam, arkadaşlarımla parti yapsam ben de mi şeytancı olacağım? Kimin izin verdiği belli. Kültür Yolu, Kültür Bakanlığı yaptığı festival. Kültür Yolu ile alakası yok, doğru. Festivaliyle de aynı tarihe denk getirdiler ki arada kaynasın. Kesin Amerika, İsrail izin verdi. Bizimkiler de paranın tadını aldı. İpsirli Mustafa Paşa'ya dönerler yakında bunlar para için. Ya hiç işi kalmadı milletin. Buna mı taktılar kafayı? Dünyanın her yerinde yapılan bu ve bunun gibi festivaller var. Bölgeye 1 TL faydası olmayan adamların bölgeye reklamını olan ve ne varsa tepki yapıyor. Partiye gelen adamlar kendilerine ayarlanan alanda eğlenip geri gidiyorlar. Kavga yok, taşkınlık yok. Otelden parti alanına, parti alanından oteline gidiyor. Bölgede yapılan ücretsiz konserlerde içip içip kavga çıkarıp milletin malına mülküne zarar vermiyorlar. Sokaklarda taşkınlık yapmıyorlar. Kimseyle alakaları bile yok. Boş işlerle uğraşmayın demiş. Yalan. Bu arkadaş yalan söylemiş. Bu benim evimden Ulaşlı köyüne havadan yaklaşık 5 kilometre mesafe var. O gece partinin sesi evime kadar geldi. Gece saat 3.30-4'e kadar çaldılar. 112'ye ayrı şikayet ettim. Polise ayrı şikayet ettim. Jandarma ayrı şikayet ettim. Bu taşkınlık maşkınlık yapmadıkları dedi. Bu da yalan bir cümle. Uzatmayalım. Yorum yapmayacağım. Ne demiş? Hadi oradan sabaha kadar bunların gürültüsünü pisliğini dinleyen sen değilsin. Bilmeden yorum yapma demiş. Aa, birisi yorum yazmış. Gündüz yoktu bu yorum. 8 saat önce gelmiş. Tamam. Abi ben de oradaydım. Ses var yok demiyorum da orada olmazsa başka yerde yaparlar. Benim anlatmaya çalıştığım olayı farklı mecralara çekiyor gazeteci abiler. Bu memlekette senede 10 tane böyle organizasyon oluyor. Ses hariç kimseye zarar olmayan tek organizasyon bu. Kendim turizmciyim. Yorum yazanların çoğundan çok Kapadokya'yı düşünürüm. Zarar gelmesini istemem. En son Ürgüp'te yapılan Gençlik Festivali'ni gördük. Yollar tıkandı. Milletin bağını bahçesini yaktılar. Kavga dövüş. Sürülü tarlaları mahvettiler. Bu gelenler yine kimseyle işi yok. Adam eğleniyor, gidiyor oteline ve bölgeye binlerce lira para bırakıyorlar. Bedava reklam, o kadar kişi ekmek yiyor. Doğan demiş ki o da yanlış, bu organizasyon da yanlış. Benim evimin dibinde de oldu. Biz köylüler olarak istemediğimiz halde yukarıdakiler izin veriyor. Köy veya yerleşim olan yerler bu organizasyonlar yapılmamalı. Bu türlü uyuşturucu içkiler, ahlaksızlıklar var. Biz böyle bir millet değiliz. İzin veren yöneticiler, sözde Müslüman geçenler milleti düşünmüyorlar demiş. Fatih. Gelsin de ne gelirse gelsin, yeter ki para gelsin. Ahlak ve maneviyat önemli değil düşüncesi elimizden her şeyimizi aldı. Hani bir söz vardır, helal haram ver Allah'ım, senin kulun yer Allah'ım. Turizm çok iyi gidiyor diye bu yıl rekor kırdı diye gelen neyi diye belirsiz kişilerin istekleri karşılama amaçlı tüm her şey serbest kılınmaya başlandı. Her şey para değil, her şey rekor kırma değil. Dönün de bir bakın gidişatımıza. Banu Avar çok güzel anlatmış demiş birisi. Devlet izin verirken neden kimsenin sesi çıkmıyor da eğlence yapılıp da bir TV programında konuya değiniliyor. Millet hoplamaya başlıyor. 3 aydır nerede bu hoplayan arkadaşlar, neredeler? El gördülük iş yapmayın. Biz her bulduğumuz fırsata tepki veriyoruz. Bu sen de boş beleş konuşma. Kanuni Mehmet Efendi.
Nesrin Başaran, pagan ayını yapmaya geldiler. Organizasyonu hangi bazı değerlerden yoksun şahsiyetlere sormak lazım demiş. Pagan ayini, evet, paganist içerikleri çok fazla gözüküyor. Tüm sıkıntılarımız bitti, sadece insanın eğlencesine mi kaldık? Biraz da mültecilik konuşsanız bitik haldeki ekonomiyi mesela ya da trafik sorununu. <clears throat> Bu soruları Nevşehir halkı nereden bilsin? Devlet, hükümet, bakanlar, milletvekilleri nerede? Madem böyle boktan işler dönüyor, bu soruları onlara sorun. Kim izin verecek? Valilik verdi, kapısında asker nöbet tuttu. Evet, bu cümle doğru. Günah nerede, bela orada, bu Nevşehir eksikti. Türkiye'yi kim yönetiyor? Bizi niye çağırmadılar diye mi tepki gösteriyorlar? Haberden benim anladığım içeride ayin yapılıyor, kedi kesiyorlar, kontlar falan gelin kutsal tören düzenliyorlar diye kahkaha atmış Gökhan, bu turizmci arkadaş kimse. Evet, ha, öyle öyle. Ha. Dalga geçsen. Müslümanız elhamdülillah demiş bu. Gökhan Doğanay kahkaha atmış. Seneye daha güzel olacakmış. Bekliyorum bakalım nasıl olacak. Bahri Aydoğan gülücük atmış. Senden bir açıklama beklemiştim. Gülmekle olmaz sadece. Bunlar gelmesin. Biz Suriyelilerle, Afganlarla mutluyuz diye güya kendince şakacık yapmış. Merak etmeyen yarın yüksek ses nedeniyle hepsinin başına kayalar yağar. Hepsinin basınına kayalar yağar. Anlamadım. Devlet büyüklerimizin bu duruma hızlı bir şekilde el atıp bu durumu iptal etmesi lazım demiş bu arkadaş, anlamamış mevzuyu. Bu mevzu geçen 3 ay oldu. Bir de mazot ek vergi zamanı el atsalar iyi olur. Ek vergiye bile faiz alıyorlar demiş bir tanesi. 3 tane vekilimiz haberi mi yok? Alan başkanının haberi yok mu? Belde başkanının haberi yok mu? Herkesin haberi var. Para için her şeyi yapar bizim insanımız. Doğru. Yeni seçilen vekiller hodri meydan, hadi bakalım bir daha böyle rezilliğe izin vermeyeceğiz deyin de ilk icraatinizi görelim hadi. Kesinlikle haklıyorum. Bir kişinin bileti 150 bin TL demiş. Yanlış, 60 bin TL diye biliyorum. Hep derim para kazanmaya giden yolda her şey mübah mantığı, yazıklar olsun sizin için. Bizim gibi Müslümanlara ne acayip bir ülke olduk. Kendi öz kimliğimizden çıktık. Habercilik böyle olur. Fib haberciler işte bu gibi haberlerle gelin, sonuna kadar tebrikler. Demiş de Hacı abi 3 ay sonra oluyor. Bu da kendi yapmamış gibi haberi Fib haber. Banu Avar'ın paylaşımını almış, alıntılamış. O da 2,5 ay sonra. Devlet makamları nasıl izin veriyor bunu sormak lazım. Çok işte esas mesele burada patlıyor da. Nevşehir buna nasıl izin veriyor? İşte burada patlıyor mevzu. Bunlar hep dış güçlerin oyunu demiş. Dalga geçmiş geç. Ne kadar masum ve safiyane yorumlar yapıyorsunuz. Hem bunu yapanlara müsaade ediyorsunuz, onları destekliyorsunuz, hem de suçluyorsunuz. Önce kendimizi suçlayalım. Suçlu bizleriz demiş. Allah rızası için şu aşırı açık saçık giyim kuşamları başta okullarda kısıtlayın. Bunlar insan müsveddesi, geleceğimiz çocuklarımızı göndereceğimiz okullarımız pislik ve açıklık yuvası. Devlet müdahale etmeli, bu sapık zihniyet mevki sahibi olup gelecek kuşak için büyük tehlike. Elin gavuru buraları niye kuşatmak için uğraşsın? Toplumun büyük bölümü Müslümanlığa aykırı giyim kuşam içinde maalesef.
Allah belasını versin böyle partinin. Gençlik zaten ne hale geldi. Zaten tamamen gençliği geleceği mahvetmek, yoldan çıkarmak yuh olsun demiş. Şeytani eylemler bir daha asla tekrarlanmamalı. Müsaade edenler de sorgulanmalı. Vesile olanların Allah belasını versin. Amin. Allah belalarını versin. Biz köy halkı bunları istemediğimiz halde yukarıdakiler organize ediyor. Her türlü pislik var. Bunlara izin verenleri de Allah'a havale ediyoruz. Çok çok haklısın demiş arkadaş. Bir gidemedik demiş. Altına yorum gelmiş. 60 bin TL, 60 bin lira imiş. 5 gün gidin. 4 yanıt ne demişler? Başı sen çeksen baksan bir ortamına göre giderdik. Tarık kankamlı abi. Olabilir la kanki. Bizden geçti o gayrı. Ne geçti mi versen demiş. İğrenç diye yorum yazmış. Yorumlar burada bitmiş. Mevzuyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Kabaca fikriniz oldu. Bu mevzudan çok canların yanması gerekiyor normalde ama yorumu ben yapmayacağım. Ben tarafsız şekilde haber vermek istedim sadece. Kapadokya'daki çılgın Parti diye Echoes from Agartha bu 2022'nin mevzusu. 2023 Ulaşlı köyünde oldu. Mustafa Paşa köyü bu tarafta kalıyor. Her sene başka yerde yapıyorlar. Önümüzdeki sene bakalım yapacaklar mı? Bakalım AKP bu sınavı nasıl verecek? Banu Avar bunu gündem etmiş. İlerleyen günlerde başka siteler gündem eder mi bilmem ama ulusal medyaya düşmedi. AKP'li kendine Müslüman sıfatlı söyleyen yandaş haber siteleri dahi bu haberi paylaşmadı. Buradan tepki göstermedi. Ulusal bir hashtag çalışması başlatılmadı. Bu mevzudan vali değişti. Kaymakam değişti. Nokta. Allah'a emanet.